Şimdi sorunun söylemeye çalıştığı şey şu aslında. Buradaki her bir para değerini bir sayıymış gibi düşünüp bir çarpım elemanı gibi ele alacağız. Tamam mı? Yani mesela şimdi şurada bir T L'ler var ya, biz bu bir T L'leri birbirleriyle çarpacağız. bir çarpı bir çarpı bir çarpı. Bu da neye eşittir? Kaç tane bir T L'miz var? Bizim on tane olduğu için bu bir üzeri on olacak. Anlayacağın görüldüğü üzere bu aslında hükümsüz bir şey olacak değil mi? Bak buraya o şekilde yazdık. bir üzeri on. Şimdi yirmi T L'den kaç tane varmış? on iki tane varmış. Biz her bir yirmi T L'yi birbirine çarptığımızı varsayacağız. O zaman bu işlemin sonucu neye eşit olur? yirmi üzeri on ikiye eşit olur değil mi? elli liraların her birini birbiriyle çarpacağız. Sonra yine bunların hepsini birbiriyle çarpacağız. elli üzeri on yapacak bu da değil mi? elli çarpı elli çarpı elli olacağı için. Şimdi gelelim elli kuruşlara. elli kuruş demek ne demek? Yarım lira demek. Yarım lira nedir? bir bölü iki lira demek değil mi? Kaç tane varmış? iki tane varmış. O zaman bir bölü ikinin karesi olarak alacağım. Şimdi gelelim parçalama ve birleştirme işlemlerine. Şimdi şu bir bölü onla bizim işimiz yok. bir üzeri onla pardon işimiz yok. bir bölü ikinin karesi demek ne demek? birin karesi bölü ikinin karesi demek değil mi? Bu bu şekilde dursun. Şimdi şurayı ben yirmi üzeri on ikiyi şu, şu şekilde parçalıyorum. yirmi üzeri iki e, çarpı yirmi üzeri on olarak. Bak şimdi şu işlem bu ikisinin toplamı şeklinde yazılabilir mi? Yani hani tabanlarımız eşitse üçler toplanır ve buna eşit olur diye bir işlemimiz var ya. Biz burada işlemi tersten yapıyoruz. yirmi üzeri on iki, yirmi üzeri iki ve yirmi üzeri on olarak parçalıyoruz. Parçalama sebebimiz var. Birazdan açıklayacağım. Çarpı şurada ne var? elli üzeri on var. Şimdi gelelim. Şu yirmi üzeri ikiyi de yirmi neye eşittir? iki çarpı ona eşittir değil mi? iki çarpı on yirmiye eşittir. O zaman ben bunu ikinin karesi çarpı onun karesi olarak parçalıyorum. O zaman ne oldu? Şurası ikinin karesi çarpı onun karesi oldu değil mi? Ve şu ikinin karesiyle şu ikinin karesi, yani şu paydadaki sayımız sadeleşti. Burada sadece onun karesi kaldı. Şimdi gelelim şuradaki sayılarımıza. Bak burada yirmi üzeri on var ve elli üzeri on var değil mi? O zaman ne olacak? Ben bu tarz çarpma işlemlerinde eğer üstlerim eşit ve çarpma işlemi yapıyorsam tabanları direkt birbiriyle çarpıp ortak üssü alabilirim. Ki zaten buradaki kural da bize onu söylüyor. Şimdi o zaman elli kere yirmi neye eşittir? yüz değil, burası bin olacak. beş kere iki on, bindir değil mi burası? bin üzeri on oldu o zaman buradaki işlemimizin sonucu. E şurada ne kalmıştı? on üzeri iki kalmıştı. bin ne demek? on üzeri üç demek değil mi? O zaman işlemde geriye kalan sayılarımız nedir? Şurası ve şurası değil mi? on üzeri iki ile on üzeri üçün onuncu kuvvetini çarpıyorum. on üzeri üçün de onuncu kuvveti neye eşittir? on üzeri otuza. Şu ikiyi de eklersem on üzeri otuz ikiye eşit olacaktır şu işlemin sonucu. on üzeri otuz iki demek bir, bir yazacağız, otuz iki tane de sıfır yazacağız anlamına geliyor. O zaman kaç basamaklı bir sayı buluruz? otuz üç basamaklı buluruz.